Yani. Abi Saniye ban yedi daha yeni. Allah Allah. Saniye niye banlandı lan? Hani görüyorsunuz çalıştığımızı. Belli ki bitmiyor bir şeyler ve devam ediyor ki hani yeter artık açın amına koyayım demek de tamam o zaman hemen açıyoruz diyemeyeceğimize göre en güzeli konuyu kapatmak ve beklemek yani hani başka bir çaresi yok. Değil mi? Yanlış düşünmüyorum değil mi ya? Aa, başka platforma girip banlandı. Yapma be. Reportlamışlardır bu arada. Net reportlamışlardır. Sivilcemi Instagram'a atıyorum. Bu ne biçim çekti ya? Geçmiş olsun. Umarım açılır. Onun cezası permaban değildir değil mi lan? Oğlum çok güzel postlar atıyorum ya. Bakar mısınız abi? Şunu Instagram'dan bir bakın ya. Bak hatta bir de ok çizeyim şöyle. Hah kaydır. Müthiş bir doğallık. Ne kasacağım ya? Abi Murat Soner video attı bir saat önce izleyelim. İzleriz kardeşim. Bekle daha bir yayına giremedim. Millet toplansın da bir. Twitch nokta T V slash Elraenn. Ben intro çalmaktan artık sıkılıyorum. Intro oynatmaktan daha doğrusu. O yüzden böyle dümdüz giriyorum. Aslında en güzeli intro ya. Müziği vereceksin abi. Burada bu işlerini halledeceğim. Millet toplanacak. Sonra selamun aleyküm diye gireceksin. Ne güzel. Yapıştır. Tamam. Hikaye bir gitsin de. Abi ranch varmış bugün duyduğuma göre. Vallahi öyle bir konuştuk. Hani bizimkiler varsa ranch'e girer bir kamyon alır çıkarız. Başka yapılacak bir bok kalmadı. Bitirdik oyunu. Abi elli gün oldu. Bence e, bir vakit ver ki darlamasınlar. Arkadaşım şimdi şöyle dostum. Vakit veremiyorum. Çünkü yedi yirmi dört çalışıyoruz. yedi yirmi dört çalıştığın bir şeyin vaktini belirleyemezsin. Çünkü artık bir şeyler bitmemiştir yüzde yüz. Bitse dersin ki tamam abi şu gün açılabiliyoruz dersin. Biz onu diyemediğimiz için.